Bakan Kasapoğlu, A Milli Erkek Basketbol takımına destek ziyaretinde bulundu. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, FIBA 2023 Dünya Kupası elemeleri B grubunda 3 Temmuz Pazar günü deplasmanda Büyük Britanya ile karşılaşacak olan A Milli Erkek Basketbol takımını antrenman yaptığı salonda ziyaret etti.
Tabii Türkiye bir spor ülkesi ve bu spor ülkesi olması noktasında basketbol apayrı bir branş, öncü bir branş. Tabii 12 dev adam ve yeni dev adamlar. Sizlerle birlikte bunun ben çok ama çok farklı bir noktaya geleceğine inanıyorum. Çünkü her biriniz, burada bulunan her bir arkadaşım apayrı bir heyecanı bize müjdeliyor. Apayrı bir potansiyeli bizler için açıkçası her biriniz ortaya koyuyorsunuz. O yüzden ülke olarak, spor camiası olarak her birinizden ve takımımızdan çok ayrı bir umudumuz olduğunu, çok büyük bir heyecanla bu umudun peşinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Oyuncularla görüşen ve sohbet eden Bakan Kasapoğlu, millilere Büyük Britanya ile yapacakları maçta başarılar diledi.
Önümüzde Dünya Şampiyonası elemesi var. Bununla birlikte Avrupa Şampiyonası var. Ve bunların her biri açıkçası 85 milyonun yüreğini size çarptığı müsabakalar olacak. Ve tabii bu sadece bu yıla özgü değil ama bu yıl bir basketbol yılı olacak bence. Ve dolu dolu başarılarla geride bırakacağımız bir yıl olacak. Ben buna inanıyorum.
Konuşmasının ardından Bakan Kasapoğlu'na üzerinde isminin yazılı olduğu milli takım forması hediye edildi.
Güneş imzaları.
Teşekkürler efendim.